Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Ankaralı.
Ankara'nın kaymağı, Adana'nın manyağı. Mehmet abi sen Ankara'da korona oldun mu?
Yo, ben olmadım. Ben evden çıkmıyorum.
Ya ben de evden çıkmıyorum artık, sıkıldım evde ya. Aa lan araba geliyor. Lan sen psikopat mısın? Sen psikopat mı görmek istiyorsun? Ay sen çocuğu. Mehmet arabadan aynasından götüme baktın, vallahi senin kafanı kırarım ha.
<laughs> Tamam.
Çok da komik. Ozan sesim geliyor mu? Sesim gelmiyorsa ben geliyorum bak. Ozan diyorum, sesim diyorum, geliyor mu diyorum. Senin sesim geliyor mu? Megaton. Alo. Benim sesim geliyor mu? Alo. Ya Allah senin mikrofonunun belasını versin ya.
Hadi Türk var mı Türk?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Kim konuştu lan?
Ya ben konuştum. Lan iki numaralı senin kafanı kırarım ha. Eşek.
Gel de kır. Kaç numarası?
Abi ben seni takip ettim. Ben dört numarayım.
Dört numara benim lan.
Aa bir numara benmişim.
Ya kimsiniz? Tamam, nereye atlayalım?
Abi sen atla, ben seni takip ediyorum. Ben iki numaralıyı susturdum. Sesi çok geliyor, sen de sustur.
Tamam, ben sürüyorum.
Abi senin adın ne?
Bu ses kimden geliyor?
Abi iki numaradan bok gibi ses geliyor. Sesini kapat.
Ben, ben kapattım.
Ha, senin adın ne?
Benim adım Mehmet.
Mehmet mi? Benim adım da Cemil.
Evet.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Ankaralı.
Ankaralı mı? Ankara'nın kaymağı, Adana manyağı. Espri yaptım, neden kızmadın ya?
İyi iyi.
Abi sizin oralarda korona var mı?
Var var.
Bizim burada da korona var, evden dışarı çıkamıyoruz ya.
Ben sıkılıyorum, P U B G oynuyorum.
Ben de sıkılıyorum, P U B G oynuyorum. İçeride sevgilim vardı, sevgilimin yanına gidemiyorum.
Tamam.
Sen silah buldun mu silah?
Ben M dört buldum.
Aa, M dördü bana vermişsin ya.
Gel verim gel.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah inşallah koronadan kurtarır seni.
Sen de sen de.
Anam adam.
Ya Cemil kilimi çaldı.
Ama ben ilk önce gördüm sonra. Mehmet abi gel Mehmet abi.
Neredesin?
Ben buradayım, gel arabaya binek gidelim gel.
Tamam bekle geliyorum.
Sen gelme lan eşek. Vallahi seni bomba atarım ha. Var mısın? Atarım ha. Hadi. Bam.
E, ya atma atma atma.
Bam.
Atma günah atma.
Ama bana az önce küfür etti.
E, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O zaman ben de sana küfür edeyim bir şey olmazsa. Mehmet abi sen Ankara'da korona oldun mu?
Yo, ben olmadım. Ben evden çıkmıyorum.
Ya ben de evden çıkmıyorum artık, sıkıldım evde ya. Sevgilimi özledim. Senin sevgilin var mı sevgilin?
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
E, benim yok.
Aa adam var adam var adam var.
Oğlum.
Aa adamı ezdim.
Ya Cemil kilimi
Cemil,
Sen ne yaptın ne
çaldın
nereye gidiyoruz Cemil?
yaptın?
ya.
Abi siz korona oldunuz mu? Korona korona.
Yo, biz ölmedik. Sen öldün mü?
Şimdi, şimdi benim başım birazcık ee, Böyle nasıl diyeyim yanıyor. Artık.
Hayır, benzin bitmiş benzin.
Aa, benzin mi bitti?
Gel gel Cemil gel bin.
Ben depoya çiş yapsam olmaz mı?
Gel bin gel. Gel bin gel gel gel. Gel. Hadi biz gidelim.
Bindim bindim. Hadi biz gidiyoruz. Allah'a emanet olun.
Ha şurada Toros.
Ben sürem mi? Ben sürem ne olur.
Sırt bir marka. Tamam sen sür.
Teşekkür ederim. <laughs>
Sen kaç yaşındasın? Kaç yaş?
Aa, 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 aa.
Al al.
Gelin lan beni çabuk. Vallahi arabamdan aşağı atarım ben.
Bir...
Abi benim az bir şey başım şişmiş. Az bir şey de öksürük var. Ben korona mı oldum?
Yo yo.
Vallahi mı?
Yo olmadı. Adam var adam var adam var.
Nerede adam? Aa, oturun otur. Ama gitme gitme. Vururlar. Ya gitmesene ya. Hadi öyle. Ben bir tanesini vurdum.
Ya Cemil yeter ya.
Ya ne yaptım ne yaptım ben şimdi ne yaptım ya?
Cemil full kilimizi çalıyor.
Ben ne zaman çaldım ya? Aa sen de benimkini çaldın ya.
Aldım.
Ama yazık günah değil mi bana sana bomba atayım mı şimdi Mehmet?
Ya ne yapayım? Sen de böyle kimi çaldın?
Ama en çok sen çaldın Mehmet.
Hayır sen çaldın.
Hayır sen çaldın. Bir daha çalarsan Allah çarpar seni ha. Bekle beni bekle. E şöyle şey. Çocuğu bekle.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on dört buçuk yaşındayım.
Araba çıkmıyor.
Bomba var mı? Bomba bomba.
Çekil çekil. Çekil atıyorum çekil.
At at at. Ama ben smoke bombası atmışım ya.
Attım ben bomba.
Motor var gel gidelim Cemil. Cemil motor var gel gidelim.
Tamam ben attım.
Götür bizi Cemil.
Cemil git araba bul. Git araba bul.
Götürüyorum seni. Lan Eymoş senin ismin ne? Eymoş. Eymoş.
Cemil nereye getiriyorsun?
Aa. Oha oha canıma baksana.
Canımı bitirdin lan Cemil.
Benim de canım bitti. Sadece senin mi canın bitti be?
Lan Cemil.
Gel bir.
Bomba at bomba.
Bomba atarım ha.
Götür bizi. Bu sefer düzgün götür.
Götürüyorum seni. Senin ismin ne? Üç numara.
Eymen. İsmim Eymen.
Eymen sen korona oldun mu?
Yok ben korona olmadım.
Eymen ben evde korona oldum ha. Eğer ölersem hakkını helal et.
Helal olsun.
Ya o.
Adamı öldürdüm. Ne ne yine ne yine ya ne ne. Zaten korona oldum. Kapımı arıyor. Adamın canını sıkmayın bak. Aa lan araba geliyor. Lan sen psikopat mısın? Sen psikopat mı görmek istiyorsun? Ey sen çocuğu.
Öldürdük. Aferin size. Cemil senin yaşın kaç?
Anam kim kaçtı? Efendim? on dört on dört. Adam var burada adam var. Gel lan buraya.
Sen nereden öğrendin böyle oynamayı?
Benim amcam P U B G'nin birincisi bir kere. Adam var lan yardım edin çabuk help me.
Lan mermi yok. Lan Mehmet. Lan benim sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor.
Ay sen çocuğu niye cevap vermiyorsun o zaman bana? Vallahi sen güvetme. Mehmet sana bomba geliyor. Artık sen zamanını doldurdun. Hakkını helal et. Ay sana bomba. Bom. Aa öldü lan.
Ya Cemil ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ya Cemil kaldır beni.
Şaka yaptım ya. Şakadan anlamıyorsun ha.
He anlıyorum da niye öyle bomba atıyorsun ki?
Ama ben bir şey diyorum, bana cevap vermiyorsun ya. Goril oldum lan.
Ne oldu?
Gorona gorona. Adam çıkıyor, adam çıkıyor. Mehmet arabayı getir, Mehmet arabayı. Ya Mehmet mal mısın ya?
Yo mal değilim. Bekle geleceğim.
Gel bak adamlar geldi bir eğer ölürsem tek sebebi Mehmet.
Geliyorum. Adam nerede?
Adamı ya adam değil ha.
Ya fikirler. Tüm killeri alıyor.
Adam değil bot.
Zaten bot. Hepsi bot.
Sen Sinan bot. Ben de düzgün konuş, vallahi seni bomba atarım ha. Ay seni bomba atarım. Bom. <laughs> Adam eğer bana adam diyorsan gidiyorum ben çocuğum lan, ben de düzgün konuş.
Ya Cemil adam ol.
Biz de isterdik adam olmayı ama olamadık, ne yapak?
Ben çocuk musun?
Adam olamadık, korona olduk ya.
Ayıp ya.
Allah gerçekten ağlamak istiyorum artık. Ee, Arabaya getirin lan, fazla durmak istemiyorum artık burada. Zaten korona. Mehmet. Gelsene lan buraya, ayıp değil mi lan benim?
Cemil gel bin.
Bak bir de Mehmet arabadan aynasından götüme baktın, vallahi senin kafanı kırarım ha.
<laughs> Tamam.
Çok da komik. Ayşe kıçına gül lan.
Ar.
Arabanın içinden gözün yavaş yavaş kıçıma kaydı, vallahi kafanı kırarım ha. Terbiyesiz.
Sensin.
Adam lan adamı.
Drop nerede?
Adamı öldürdü. <laughs> Lan çalmasana. Ama her şeyi aldınız ya.
Hadi Cemil gidelim. Hadi gel bin Cemil.
Dört ikim vermezseniz gelirsem eşekler gondiklesin beni, vallahi gelmem.
dört x'lerde.
Dört x ver. Dört x'imi veriyor musun, polis çağıran mı?
Hadi. Ya dört x şurada şurada.
Tamam verdin, ne bağırıyorsun eşek? Al ben de sana vereyim de sür. <laughs> Vallahi seni patlatırım ha.
Hadi yürü gidelim.
Ben de senin götüne bakayım da gör şimdi. Hop göte bak. Lan Mehmet nereye gidiyor Mehmet? Ya Mehmet aynı karabaş gibisin ya. Bizim mahallede bir tane karabaş var. Ayı, ay, aynı, ayı.
Ee? Ayı? Ayı.
Ayı. Anam uçtu lan dayı. <laughs> Lan uçan dayı. Gel lan buraya.
Hadi gidelim.
Lan adamı kaldıramadık ki.
<laughs>
Dur seni arabanın arkasına kaldırdım. Oğlum ellemesene dayıyı. Lan dayıyı elleme de kaldıralım. Ayşe götüne gül eşek. Çok komik. Burada kaldırıyorum, ben emek veriyorum. Niye böyle yapıyorsun? Hadi seni bomba.
Hadi bin bin.
Dayı bir baştan kazan. Aa adam var lan.
Aa, adam var.
Aşağı inin. Sakin ol lan. Lan hepsini ben vurdum ha. Senin
Ne lan nereye hepsini ben vurdum.
bütün killerimi çaldın lan Mehmet. Lan Aymen sen çekil, sana geldim. Aymen sen. Allah belanı vermesin Aymen.
Anam yılanı gördün mü lan? Adam öldü. Adam eşek cennetine gitti. Götü bok yedi. Gel lan buraya. Sen şimdi boku yedin Mehmet.
Sensin lan götü oğlu.
Aha yedi bok yedi. Aa bakayım bakayım. Bak.
Lan adam ol lan. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim aşkım. Aa drop geliyor. Bir şey söyleme, senin ağzına var ya. Yumruğumu bir tane kapattım mı korona yumruğu yesin bak. Zaten koronayı.
Senin ağzına yumruk atarım ha.
Aa bombayı atamadı ki. E şöyle bekle.
At at at.
Atamadı atamadı. Atmayın lan. Arkadaşlar kanka.
Ya geri zekalı. Üç numara ver ver bana ver bana ver.
Lan Eymen Eşşoğlu eşek Eymen, ben seni daha yeni kaldırmadım mı? Neden böyle yaptın? Ama ben sana şaka yaptım kanka şu an.
Sus lan. Cemil sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama kanka. Aa bokumu ye sen benim bokum kankam. Git lan.
Lan Cemil.
Eymen sen benim gerçekten artık kankan tam olamazsın. Sen beni patlatmaya teşebbüsten e, cezaevinde yargılanacaksın. E, seni koğuşa atacaklar, üzerine osuruk atacaklar, haberin olsun.
Lan senin kafana sorurum ha sus.
Lan sen bana osuruk mu? Aa! İnşallah öler. Aa adam çıkıyor.
Lan adam var.
İnşallah bu petrol patlar da pompası sana girer demeye kalmadı.
Aa. Bana vurdu.
A V M girdi. <laughs> Aa, ölmeyin lan, beni koronamla tek başıma bırakmayın.
Cemil şurada. Beni al, beni al, beni al. Beni al. Beni al, beni al. Bak üç Emoş gel beni al. Gel beni al, gel gel. Lan gelsene, gelin öleceğiz bak.
Adamı buldum merak.
Gelin gelin.
Git lan Eymen.
Lan bir numara gel, bir numara gel. Ya üç numara arkasından gidiyor.
Lan.
Enemies ahead!
Hadi öldü.
Lan oğlum bir adama başa çıkamadı.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Bir numara. Cemil.
Efendim aşkım.
Arkadaşlar ben Tugay Gök. Ee, sizi biraz trolledim ya. Ötçük trolledim.
Tugay abi.
E benim aşkım ne oldu lan?
Tugay abi bir el daha oynayalım. Bir el daha oynayalım.
Gülüm işim var ama çıkmam gerekiyor. Videodakilere bir şey söylemek istiyor musun?
Abi yok abi. Abi yeni kanalın hangisi?
Oğlum insan Tugay G kanalının adı. Orada paylaşacağım bunu. Sen bir abone olun dedi, like atın dedi ya.
Tamam abi. Abi senden çoktan beri aboneyim senden.
Adamsın. Öpüyorum seni. Çok sağ ol.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar siz istediğiniz ben yaptım. Bayağıdan beri bekliyordum velet sesi videosunu. Daha fazla velet sesi videosu için like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devamı gelecektir. Devamı sizin elinizde. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakın çok eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. Maraz geldi. E şöyle beş like. Hoş geldin. Bir selam ver bari. Bir selam ver bari. Bir selam ver bari. O. Bye bye lan bye bye. Allah.